Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir akıllı ampul inceleyeceğiz. Daha önce farklı farklı markaların ampullerini incelemiştim. Tapo markasının, yani T P-Link'in Tapo serisinin hiçbir ürünü de henüz incelememiştim. Fakat bütün ürünlerini satın aldım. Video video her birini inceleyeceğim. Çünkü hepsini bir videoya sığdıracak olursam gerçekten çok uzun bir video olacak. Neler bunlar? Akıllı ampul, akıllı kapı sensörü, hareket sensörü, su kaçağı dedektörü gibi birçok ürünü var. Ve pek tabii ki bunların bazılarını kontrol etmek için akıllı hub da satın almanız gerekiyor. Her birinin incelemesini kanalda yakında paylaşıyor olacağım. Takipte kalın. Bu görmüş olduğunuz ürün tapo L beş yüz otuz E model akıllı ampul. İçerisinde on altı milyon farklı renk tonu barındıran bir akıllı ampul. Peki bunun tek özelliği on altı bin ton renk olması mı? Hayır değil. Bununla uzaktan kontrol yapabiliyorsunuz. Yani Wi-Fi'ye bağlayarak ev dışından, ev içinden, ülke dışından, dünyanın herhangi bir yerinden ışıklarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Diğer Tapo ürünleriyle birleştirerek farklı senaryolar oluşturabiliyorsunuz. Nedir bu senaryolar? Örnek, kapı açıldığında hareket sensörüyle kullanıldığında kapı açıldığı zaman ampul yansın veya kamerada hareket algılandığında ampul yansın veya günün şu saatinde ampul aydınlansın, e, şu saatinde maksimum dereceye gelsin ya da şu saatinden itibaren ampul şu kadar dereceye kadar düşsün veya şu kadar süre içerisinde kapansın gibi farklı farklı senaryolar oluşturabiliyorsunuz. Kutu içinden neler çıkıyor onlarla başlayalım. Pek tabii ki kutu içerisinden garanti belgesi, ansiklopedi şeklinde kullanım kılavuzları, e, farklı farklı dillerde. Ayrıca içerisinde minicik bir kullanım kılavuzu, ek bilgiler yazan bir kağıt çıkıyor. Buna da ihtiyacımız yok. İçerisinden asıl ihtiyacımız olan şey ampulün kendisi. Cihaz standart ev tipi duyulara uygun, yani E yirmi yedi bir girişe sahip. Maksimum verdiği aydınlık sekiz yüz altı lümen. sekiz yüz altı lümen zaten bu tarz bir ampul için yeterli. Bu arada sekiz yüz altı lümen kırmızı, yeşil, mavi ışıklar için değil. Bu lümen ölçümünü sadece beyaz ışıkla yapmış oluyorlar. Beyaz ışıkta maksimum sekiz yüz altı lümen veriyor ki zaten aydınlığını videoda biraz sonra göreceksiniz. Gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Saatlik enerji tüketimi sekiz nokta üç watt olarak ölçülmüş. Gerçekten çok az ki bunu maksimum düzeyde tutacak olursanız sekiz nokta üç watt. Bunu akıllı sensörlere destekleyecek olursanız zaten ampul istediğiniz aralıklarda ya da sizi gördüğünde açılıp daha sonra kapanacağı için tüketim çok daha düşecektir. Işık değişkenliği iki bin beş yüz Kelvin'den altı bin beş yüz Kelvin arasında, zaten uygulamadan da nasıl ayarlandığını göreceksiniz. on beş bin açma kapatma döngüsüne sahip. Ne demek bu? Siz bunu aralıksız şöyle on beş bin kere aç kapat aç kapat aç kapat yapacak olursanız artık bu döngüsünü doldurmuş oluyor. Ampul böylelikle kendi ömrünü tamamlamış oluyor. Yani on beş bin kez ardı ardına hangi manyak bunu açıp kapatmayı dener bilmiyorum ama on beş bin kez açıp kapattıktan sonra ampulün ömrü artık dolacak demektir. Ömrüne gelecek olursak, eğer bu on beş bin aç kapatı uğraşmadınız diyelim, yirmi beş bin saat kullanım ömrü bizlere sunulmuş. yirmi beş bin saat gayet ev tipi kullanımlarda Yeterli bir süre. Yani bu ampulü takıyorsunuz. Artık bunlar ömürlük olmuş oluyor. yirmi beş bin saati şu an hesaplamayacağım ama yirmi beş bin saat size ömür boyu götürmeye yetecek bir aydınlatma sağlamış olacak. Uygulamasından bahsedeceğim. Gerçekten çok kolay bir uygulama. Uygulamaya bu akıllı ampulün nasıl bağlandığını birlikte göreceğiz. Tapo uygulaması ekranda görmüş olduğunuz gibi giriş yaptıktan sonra karşınıza bir üyelik ekranı çıkacak. Burada üyeliğinizi oluşturduktan sonra sağ üst taraftaki artı butonuna basıp cihaz ekleye basıyorsunuz. Ardından telefonunuzun Wi-Fi ve Bluetooth'u da açıksa şu yukarıda bir şeyler yanıp sönüyor ya, kısa süre içerisinde ampulü orada bulacaktır. Eğer ki orada bulmadı diyelim, Işıklar kısmına geliyorsunuz. Alt tarafa biraz indirdiğinizde tapo L beş yüz otuz T L on üç E yazan yer var ya, oraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra Tapo cihazınızı kurun ekranı karşınıza geliyor. Ardından ileriye basıyorsunuz. İleriye bastığınızda akıllı ampulün ilk anahtarı açtığınızda üç kez yanıp sönmesinin ardından sabit bir tonda yanması gerektiğini sizlere söylüyor. Eğer bu şekilde olmuyorsa nasıl yapmanız gerektiğini de şurada açıklamış gördüğünüz gibi. Ardından ileriye tekrardan basıyorsunuz. Buradan konum hizmetlerini de aktif ettiğiniz takdirde Tapo cihazınız bulunuyor ve ardından bu cihazın eklenmesi sağlanmış oluyor. Daha sonrasında cihazın pek tabii ki sürüm güncellemelerini kontrol ediyorsunuz. Sürüm güncellemeleri vesaire her şey tamamsa artık ampul kullanıma hazır durumda demektir. Ampul uygulama ekranında tam olarak bu şekilde görünüyor. Bakın bu ampulün içerisine girdiğimde ilk etapta sağ üst taraftaki şu civata simgesinden başlayacağım. Varsayılan durum kısmı dediği şey, eğer bir elektrik gidip gelme olacak olursa ampulün nasıl davranmasını istediğinizi seçebiliyorsunuz. Nasıl? Şimdi elektrik gittiğinde eğer e, priz anahtar açıksa, ki anahtar zaten sürekli açık kalmak durumunda oluyor bu şekilde bir ampul kullandığınızda, eğer burada elektrik geri geldiğinde ampul açık olsun şeklinde ayarlayacak olursanız elektrik geri geldiğinde belki de elektrik gündüz gitmiş olacak. Geldiğinde akşama kadar aralıksız olarak ampul çalışacak. Fakat bunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Elektrik geldiğinde ampulün son kullanıldığı hal nasıl ise o şekilde kalmasına da olanak sağlayabiliyorsunuz. Işığı kademeli olarak aç kapat dediği özellik, ışığı isterseniz belli bir süre yavaş açabiliyorsunuz. Yani nedir bu? bir ila altmış saniye arasında ışığın kademeli olarak açılıp, yani en yüksek ayarına gelip kademeli olarak kapanmasını da, yani yüzden yüzde bire kadar kademeli olarak da belli sizin ayarlayacağınız süre içerisinde kapanmasına olanak sağlayabiliyorsunuz. Akıllı işlemler dediği kısma geliyorum. Şimdi akıllı işlemlerde önerilen sekmesi var. Önerilen sekmesine girdiğiniz zaman mesela ışıkları algıla, eve geldiğimde ışıkları aç veya kapat, kontak sensörü olduğu takdirde kullanabiliyorsunuz. Kapı ziline basıldığında ışıkları aç, gece lambası, cihazları eş zamanlı olarak açma kapatma, otomatik garaj aydınlatması gibi gördüğünüz gibi aşağı doğru bir sürü seçenek var. Bunlardan istediğinizi kullanabilirsiniz. Bunlar hazır senaryolar.
Ayrıca siz sağ üst taraftaki artıya basarak otomasyon oluştur derseniz buradan koşullar oluşturarak istediğiniz şekilde otomasyonlar oluşturabilirsiniz. Mesela nedir? Tetikleyici içerisine cihaz durum değişikliğinin içerisinden kontak sensörünü ekleyip eğer kontak sensörü açık durumuna gelirse ampul yansın, kontak sensörü kapalı durumuna gelirse ampul sönsün şeklinde senaryolarda oluşturabilirsiniz. Pek tabii ki bu senaryolar sadece aç kapatla sınırlı değil. Örnek kapı açıldığında lamba yansın ancak kapandıktan sonra atıyorum otuz saniye sonra sönsün veya otuz saniye içerisinde karara karara yavaş yavaş sönsün şeklinde de ayarlayabiliyorsunuz. Tekrardan ampulün ana ekranına geldim. Gördüğünüz gibi güç tuşu var. Bastığınızda kapanır, bastığınızda açılır. Bu dediğim gecikmeli ayarını yapacak olursanız bastığınızda kaç saniye gecikmeli başlatsın istediyseniz o kadar saniyede gecikmeli başlar ve gecikmeli kapanır. Otomatik ön ayar modu var. Burada gördüğünüz gibi otomatik eşleme veya otomatik denkleme özellikleri var. Bunların detayları alt kısımlarında yazıyor. Bunu renk sıcaklığını şafaktan gün batımına kadar doğal aydınlatmaya uyacak şekilde ayarlayacak bir ayar olmuş oluyor. Veya dilerseniz bunun hemen yanında farklı farklı renk seçenekleri var ve her bir renge dokunduğunuzda bu rengin kişiselleştirmesini yapabiliyorsunuz. Ayrıca buradan özel bir renk de oluşturabiliyorsunuz. Nasıl özel renk? Yani siz bu renklere bağımsız isterseniz farklı renk seçenekleri de dediğim gibi on altı milyon tane renk arasından istediğinizi seçerek ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bunların hiçbirini ayarlamadınız. Alt tarafta bakın parlaklık var. Bu seçeceğiniz tonun parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Ancak hemen onun altında da beyaz var. Burada iki bin beş yüz Kelvin ile altı bin beş yüz Kelvin arasında ayarlayabileceğiniz beyaz doygunluğunda renk ayarlama seçenekleri var. iki bin beş yüz Kelvin gün ışığı ortalama olmuş oluyor. altı bin beş yüz Kelvin'de e, odada kullanacağınız bu beyaz parlak beyaz ışıklar var ya, onlar gibi olmuş oluyor. Yine aynı şekilde renk seçeneğini buradan ayarlayıp farklı renk tonlarını da ayarlayabiliyorsunuz. Enerji kullanımı kısmını aşağı kaydırdığınız zaman gün içerisinde ne kadar enerji tükettiğini, son yedi günde ve son otuz günde ne kadar enerji tükettiği bilgilerini burada görebiliyorsunuz ki bu güzel bir şey. Normalde hani bu şekilde tüketim bilgilerini görebilmek için akıllı bir de priz almak gerekiyor. Diğer e, ampullerde böyle bir şey görmemiştim fakat Tapo bunun içine bu şekilde bir enerji kullanım detayı da eklemiş. Bu güzel düşünülmüş bir şey. Tema kısmına geldiğim zaman burada parti teması ve sakin adlı iki tane tema bulunmakta. Bu temalar özelleştirilebiliyor. Parti teması gördüğünüz gibi bu şekilde renk değişimleri, aynı şekilde sakin teması da bu şekilde farklı renk değişimleri bizlere sunuyor. Programlama kısmına geldiğimiz zaman şu an bende gördüğünüz gibi boş. Sağ üst tarafa artıya tıkladığınız zaman buradan gün doğumu, gün batımı veya kişisel zaman olarak açma, kapatma ya da ampulü belirli bir dereceye kadar açma, orada durdurma ya da belirli bir dereceye kadar kısma gibi seçenekleri ayarlayabiliyorsunuz. Bunları döngüler halinde yapabiliyorsunuz. Haftanın isterseniz yedi günü istediğiniz saatte ayarlayabiliyorsunuz. Ya da farklı farklı günlere farklı farklı senaryolarda oluşturulabilir. Seçenek bol yani.
Uzak kısmına geldiğimiz zaman bu sevdiğim bir özellik. Evde biri varmış gibi görünmesi için akıllı cihaz rastgele açılıp kapanacağı bir süre ayarlayın demiş. Siz mesela saat on dokuz otuz ile sıfır altı arasında bir zaman ayarladınız ve bunu haftanın atıyorum pazartesi, salı, perşembe, cuma günlerine ayarladınız. Bu on dokuz otuz ile sabah sıfır altı arasında ampul böyle rastgele aralıklarla ışığı açacak, bir süre açık duracak ve kapanacak. Yani evde sanki birisi varmış da ışıkları açıp kapatıyormuş gibi bir izlenim verecek. Bu da siz evde olmadığınız takdirde eğer dışarıdan evinizi gözetleyen biri varsa bu şekilde ona evde birisi varmış izlenimi verecektir. Ampul açıkçası benim çok hoşuma gitti. Evde diğer kullandığım akıllı Xiaomi'nin akıllı ev sistemi vardı. Ona ek olarak bir de bu şekilde bir şey kurmak istedim. Yani farklı bir ekosisteme de yönelmek istedim. Daha doğrusu deneyimlemek istedim. Çünkü Xiaomi'nin ekosistemindeki o satın aldığım ürün şu an piyasada yok. Başka bir yerden de bulamıyorum. Ee, hani onun başka hareket sensörünü almak istiyorum fakat maalesef satıcısı yok. O yüzden ben de bu şekilde farklı bir e, markaya, farklı bir modele yönelmeye karar verdim. İlerleyen videolarda bunun akıllı sensörünü, akıllı kamerasını zaten daha önce inceledim. Hani bunlarla nasıl senaryolar oluşturulabilir? Hepsini inceledikten sonra bir de senaryolar için ayrı bir video daha oluşturmayı düşünüyorum. Eğer aklınızda senaryolar varsa bunları yorumlarda belirtin. Ben de ona göre sizler için videoma bu senaryoları dahil ederek bir şeyler yapmaya çalışayım. Eğer bu ampulü beğendiyseniz ve satın almak isterseniz açıklamalar kısmında sizler için bir link bırakacağım. O link üzerinden satın alabilirsiniz. Bu video işbirliği kapsamında yapılan bir çalışma değil. Tamamıyla bu ürünleri kendi paramla satın aldım. Ancak marka adı göründüğü için biliyorsunuz artık her videoda reklam olduğunu belirtmek durumundayım. O yüzden açıklamalardaki reklam yazısını gördüğünüzde bunun bir işbirliği kapsamında yapılma, yapıldığını düşünmeyin ki zaten işbirliği yaptığım videoların hepsinde işbirliği yaptığımı veya bunu firmanın bana gönderdiğini açıkça belli ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.